Medyascope TV'den herkese merhabalar. Bugün Kanada, Toronto'dan bir konuğumuz var. Kendisiyle Kanada'da koronavirüs salgınından sonra yaşananları, yaşananlardan sonra devletin ve hükümetin aldığı kararları, özellikle de ekonomik kararları konuşacağız. Skype hattının karşısında Nilgun Uzunhasanoğlu var. Kendisi Toronto'da mali müşavir. Kendisi hem bu hükümetin açıklamış olduğu ekonomik yardım paketleriyle alakalı, mali destek paketleriyle alakalı hem danışanlarına, kendine mali müşavirlik yaptığı şirketlere de bu konuda yardımcı oluyor. Bu süreçte yardımcılık yapıyor. Bu süreçte danışmanlık yapıyor. Hem kendisi bugün Kanada'da yaşadıklarını, salgın başladığından beri Kanada'da yaşadığı kendi izlenimlerini anlatacak. Hem de Kanada hükümetinin almış olduğu ekonomik önlemleri anlatacak. Yakın zamanda da Türkiye'de de çok yoğun bir şekilde konuştuğumuz bir konu. Kanada şu an ne yapıyor? Hem de bunu konuşmuş olacağız. Nilgün Hanım merhaba.
Merhaba Egemen Bey.
Merhabalar. İlk önce nasılsınız? Onu sorayım.
İyiyiz, teşekkür ederim. Evden çalışıyoruz, yaklaşık 10-15 gün olacak. 2 hafta daha uzatıldı. Tabii Kanada eyaletlerden de, eyaletten eyalete de fark ediyor bu durum birazcık şey olarak. Ben genel olarak ekonomi paketlerine girmeden hani bugün itibariyle bir genel bir iki başlığı paylaşmak istiyorum. Hem hükümet tarafından hem de bugün itibariyle toplam case dediğimiz, yani bu virüsten etkilenen pozitif çıkan hasta sayısı 8612 ve ölü sayısı 122 şeklinde.
Doğru.
Dünya geneline baktığımız zaman Kanada 15. sırada. O da bugün itibariyle, ama bu sıralamaya artık çok güvenmiyoruz. Yani güvenmiyoruz derken çok hızlı bir şekilde o sıralama değişebiliyor. Anlık, saatlik şekilde. Daha önce de söylediğim gibi Kanada eyaletler hani federal olarak bir devlet olarak paketler açıklanıyor, önlemler alınıyor. Aynı şekilde eyaletler bazında da açıklamalar yapılıyor günlük olarak ve önlemler alınıyor. Örneğin bugün iki eyalet bugün itibariyle bu okul, yani eğitimlerin okullar açılmayacağını beyan ettiler. Alberta ile Manitoba. Ontario'da benim yaşadığım şehirde şu anda böyle bir bilgi yok. Fakat olağanüstü hal 2 hafta bir yenileniyor ve bugün itibariyle tekrar 2 hafta, pardon dün itibariyle 2 hafta daha uzatıldı. Okullarında aynı şekilde 6 Nisan denmişti ama Mayıs'ın 4'üne kadar açılmayacağı bildirildi. Bu genel olarak bir de ekonomi anlamda hani paketler düzenli olarak açıklanıyor ama dün beyan edilen şöyle bir bilgi vardı. Bütün yani hükümetin beyan ettiği diğer sektörler, önemli sektörler bir araya gelip özellikle sağlık sektörüne yardımcı olacaklarını beyan etmişlerdir. Hani burada her ekonomi etkilendi ama örneğin işte air dediğimiz havacılık, hava taşımacılığı, oil, gaz endüstri etkilendi. Yani birçok endüstri etkilendi ama dün açıklanan pakette şu anda özellikle önümüzdeki 10-15 gün sağlık sektörüne diğer sektörler tarafından yardım edileceği açıklandı. Yani son 1-2 gündeki genel gelişmeler bu şekilde.
Hı hı. Peki salgın başladığından bu yana ben böyle bir sırayla soracağım size bunları.
Tabii.
Şu an Türkiye'de yaşadığımız durumda da insanlar, yani bir sokağa çıkma yasağı verilemiyor burada da. Çünkü çalışanlar, sektörlerin, endüstrinin sürmesi, insanların para kazanmaya devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak bir takım önlemlerin de, radikal önlemlerin de alınması gerekiyor. Peki bu evden çıkma yasağı Kanada'da işsizleri ne kadar etkiledi? Onlar için bir yardım paketi açıklandı mı? Veya öğrenciler için?
Hı hı. Kanada hem sosyal hem de ekonomik anlamda aşamalı olarak gitti. Yani bu süreç Mart ayının başında başladı diyebilirim. İlk ekonomik paket 11 Mart'ta açıklandı ve sadece çok genel bir şey söylendi. İşte 1 milyon dolar yatırılacak gibi genel bir hükümetin açıkladığı. Sosyal anlamda da hani hiçbir şirket kapatılma ya da endüstri kapatılma anlamında değil, ilk söylenen 50 kişinin üzerinde toplantıların yapılamayacağı. Ve bunlar öneri şeklindeydi. Hiçbir yasak getirilmedi. Aradan bir hafta geçtikten sonra bu 1 milyon dolar 10 milyon dolara. 50 kişilik, tabii ki bu eyaletlerden de değişiyor. Ben yanlış bilgi vermek istemiyorum ama genel olarak ben Ontario'dan bahsediyorum. 50 kişi, 10 kişiye, 25 kişiye sektöre göre değiştirildi. Yine yaptırım olarak değildi, daha çok hani öneri anlamında. Başbakanımız neredeyse her gün basın açıklaması yapıyor. Hani evde durun, işte özellikle Kanada dışında olan Kanada vatandaşlarına evinize geri dönün çağrısı yapıldı. Yani demek istediğim düzenli olarak, aşamalı olarak yapıldı. En yani şok olarak yaşadığımız aslında Mart 18. O hafta paket miktarı yani 10 milyon dolara çıkartıldı. Bir haftada 1 milyon kişi işsizlik sigortasına başvurdu. Dolayısıyla yani işten çıkartıldı. Bu şoku biz de yaşadık. Kanada ne kadar tedbirli gitse dahi hem birey olarak hem şirketler olarak geçtiğimiz hafta 18 Mart 25 Mart arası süpermarketlerde hani insanlar alışverişten olsun, Kanada'ya gelmek isteyen insanların devlete ulaşmaya çalışmak hala bazı ülkelerde devam ediyor. Özellikle ülkemizde de bir sıkıntı var o konuda şu anda.
25-23 tarihi itibariyle insanlarımız biz yani daha sakiniz, şirketler paketleri biliyor. Daha genel olmasına rağmen mesela bir işini kaybeden kişi neye başvurabileceği daha netleşti. Şirketlerin ne bileyim çalışanlara nereye yönlendirebileceği anlamında 25 Mart itibariyle daha da netleşti. Dün aslında Maliye Bakanı'nda bazı paketlerde net bir bilgi bekliyorduk. Özellikle büyük şirketlerin işçi çıkartmalarını önlemek amacıyla devlet bu paketi yeniledi. Hani işsizlik artmasın dediğiniz gibi hani sektörde bir şekilde çalışan ayırdılar. Non-essential, essential şeklinde, yani zorunlu olarak çalışmakta olan bir sürü şirket var şu anda. Hem onları desteklemek hem de şirketleri desteklemek amaçlı dün açıklanması bekleniyordu. Çünkü bazı paketler meclisten geçip onaylanacağı söylendi ve %99 onaylanacağı bildirildi. Dün bu açıklama yapılmadı. Daha çok bundan ziyade hani tekrar bu paketin daha ayrıntılı incelenip ondan sonra açıklanacağı bu sabah belirlendi. Bunun da sebebi zannedersem bu önümüzdeki 10 gün içerisinde sağlık sektörüne yardım gidiyor. O yüzden hani diğer sektörlerin bir araya gelip sağlığa yani sağlık sektörüne endüstri yapalım. Örneğin kendi kliniklerinde çalışan doktorlarımız mecburi olarak hastanelere çağrılmaya başlandı. Dolayısıyla tedbir alınıyor ve önümüzdeki dün açıklanan yine aynı şekilde hani bu önümüzdeki 10-15 gün çok önemli. Lütfen dışarıya çıkmayın. Her zaman arkanızdayız. Kanada devletinin şu özelliği var, onu paylaşmak istiyorum. Göçmen ülkesi olduğu için yani siyaset pek anlamam ama buradaki siyaset hani sağcı solcu çok önemli değil. Halka hizmet ediyor mu? O yüzden devlet aslında yapamayacağı bir şeyi beyan edemiyor. Yani bu kadar aşamalı gitmesinin sebebi, paketlerin çok ayrıntılı gidememesinin sebebi, ben işte bütün bireylere 2000 dolar vereceğim mi aslında 3 hafta sonra açıkladı. Çünkü onu gerçekten yapabileceğinden emin olması gerekiyor. Çünkü halkı biliyor ayaklanacağını. Yani halk olarak sakin, hani devletin arkasında olduğunu biliyor ama devlet de eğer yapamayacağı bir şey söylerse yani devam edemeyeceğini çok net biliyor. Dolayısıyla şu anda dediğim gibi tabii ki hepimiz gibi, yani dünyada olduğu gibi biz de tedirginiz her anlamda, hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda. Ama dediğim gibi Başbakanımız her gün açıklayıp şu şu paketler olacak, evinizde durun, we are on your back. Aynı zamanda da hani bu paketleri gerçekten size vereceğiz ama lütfen kullanmayın. Kanada'da vergi sistemi bile şöyle çalışıyor. Şimdi güzel tarafı hem iyi tarafı, hiçbir mesela beyanlarda hiçbir dokümanı biz göndermiyoruz Egemen Bey. Ama sistem o kadar iyi çalışıyor ki yani bu yıl yaptığınız bir yanlışı bir yıl sonra rahatlıkla yakalayabiliyorlar. Dolayısıyla insanlar ne bu paketlerden fayda sağlamak amaçlı kullanabilecekler hem de devlet vaat ettiği şeyleri yapamayacak şeyleri vaat etmiyor diyebilirim genel anlamda.
Hı hı. Peki devlet bu finans kaynağını, devlet insanlara vereceği yardım paketlerini, şirketlere vereceği yardım paketlerini, mali destekleri falan bunları nasıl sağlayacak? Bu desteği nereden bulacak? Topladığı vergilerden mi yoksa o da Türkiye örneğinde olduğu gibi bağış toplayarak?
Yok, kesinlikle bağış toplayarak değil. Kanada yani vergisi yüksek bir ülke. Yani her bir birey vergi yükümlüsü ve bireysel olarak hani Türkiye'de birazcık daha farklı o konuda. Burada her bir birey kendi tek başına yani kendi beyan etmek zorunda ve vergisi yüksek olan bir ülke. Hem bireysel hem şirket anlamında. Dolayısıyla kesinlikle bireylerden hani şu anda bir yardım paketi oluşturulup alınan bir paket değil bu paketler. Devletin kendi bütçesinden sağlanan bir paket. Kanada'nın avantajı şu, yani ekonomik olarak güçlü bir ülke. Yani G7 ülkelerinde ilk sırada oluyor. Borçlu ülke anlamında, yani net debt olarak ilk sırada yer alıyor. Borcu en az olan ülke anlamında. Dolayısıyla yani şu açıklanan paketi tabii ki şu verilen yardımlar hepsi değil ama bir kısmı vergiye tabi.
Hı hı.
Yani mesela çocuk yardımları, işte düşük gelirli vatandaşlara verilen yardımlar var. İsimlerini telaffuz etmek istemiyorum yani çok şey olmasın. Onlar vergiye tabi değil. Onun dışında diğer vergi, örneğin 2000 dolarlık bir paket açıklandı.
Hı hı.
Aylık olarak ödenecek 4 haftalık. Bunlar vergiye tabi.
Hı hı.
Yeah.
Peki şimdi bu salgın başladığından beri şirketlerde daralmalar yaşandı mı peki orada? Yani işlerini kaybedenler oldu mu? Bununla beraber tabii Kanada'da işsizlik durumu ne kadar bunu çok iyi bilmiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuzdur.
Hı.
İşsiz durumda olan insanlara karşı nasıl bir tutum var? Bunların sosyal yardım alabiliyorlar mı? Sigortaya sahipler mi? Sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyorlar mı?
Evet. Şimdi o ilk şokta aslında işsizlik oranını şu anda net hatırlayamıyorum ama işsizlik oranı çok düşük oranda. İlk paket açıklandığında 1 milyon dolardan 10 milyon dolara bu gerçekten hani bir şok yaşandı ekonomik anlamda ve işsizlik başvurusu 1 milyon dolar, aman 1 milyon üzerine çıktı. Devlet de bunu engellemek amacıyla İkinci aşama olarak kapatılmaması, yani kapatılması gereken endüstriler bunlardır. Hani heyecan yapmayın, it's under control, we kontrol ediyoruz. Kapatmanıza gerek yok, işçilerinizi çıkartmanıza gerek yok. Şu şu endüstriler kapanmak zorunda diye listeledi. Ve çalışanların çoğu zaten işsizlik parası alabiliyor. İkinci pakette eğer alamayan, saatleri azalan veyahut da ne bileyim belli kurallar var. Mesela işsizlik sigortası alabilmeniz için belli bir saat çalışmanız gerekiyor. Veyahut da self-employed. Kanada %50-60 civarında small ve mid size dediğimiz küçük ve orta ölçekli işletmelere dayalı. Yani ekonominin kaburgası mı derler? Yani çok önemli bir alan. Dolayısıyla bu da bireylerden geliyor aslında. Ben de bireysel olarak kendi şirketimi yürütüyorum. Mali müşavirlik servisimi küçük bir işletme adı altında yapıyorum. Dolayısıyla Kanada ekonomisini çok etkileyen bir endüstri olduğu için ve devlet de bunu bildiği için ayrı ayrı herkese hitap edecek. Örneğin okullar kapandı, kreşler kapandı ama ev hanımları bu sebeplerden dolayı işte para almak, yani çocuklarına bakmak zorunda. Pardon, ev hanımları değil, çalışan kişiler çocuklarına bakmak zorunda. O zaman şu paketi alacaksınız dediler. İşte öğrenci için örneğin education industry çok önemli. Yani okul şeyi, uluslararası öğrencilerimiz çok fazla. O konuda hala bazı sıkıntılar var. Çünkü dediğim gibi Kanada hükümeti bazı alanlarda provincial dediğimiz eyalet bazında kararlar alınıyor. Dolayısıyla orada biraz daha net değil. 700 bin gibi bir uluslararası öğrencinin geri döneceğine dair bir bilgi var ama şu net değil. Demek istediğim tabii ki etkiledi. Yani ne kadar ekonomisi güçlü olsa dahi insanlar hani işte evleridir bilmem ne kendilerini güvenli hissetseler dahi hepimiz yani bireysel şirket olarak bir şok yaşadık. Ama dediğim gibi devlet her bir aşamada daha net olarak ve daha sorunları bulup işte şu sorun, şu endüstride daha fazla sıkıntı var deyip gerek bireysel gerekse endüstri anlamında direkt olarak söylediği için insanlar daha güvenli hissediyor, öyle söyleyeyim.
Son sorum size, insanların hem çalışanların hem çalışamayanların sağlık sistemine ulaşımı nasıl?
Sağlık sistemine ulaşımında sıkıntı yok. Yani buradaki sağlık sisteminde devlet kontrolü adı altında, ama devlet kontrolü altında. Az önce de belirttiğim gibi iki önemli gelişme var sağlık sektörü için. Birincisi ekonomik olarak hani bu Amerika en büyük hani ithal ihraç yaptığımız ülke. Özellikle hani kapıların kapanması ithalat ihracat anlamında bazı sektörlerde özellikle sağlık sektöründe kapatılmadı.
Dolayısıyla insanların hani hastanelere ulaşması veya bütün çoğu klinik doktorlarının hastanelere de yetiştirilmesi, artı dün açıklanan büyük sektörlerin, bunlar oil gas olabilir, diğer transportation olabilir. Özellikle son 10 gün içinde, yani bundan sonraki son 10 gün içinde sağlık sektörüne destek olacaklarını açıklaması bu iyi işaret diye düşünüyorum.
Nilgün Hanım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yayına katılıp anlattığınız için size kolaylık diliyorum. Hem de kendinize çok dikkat edin diyorum.
Siz de çok iyi bakın. Ben teşekkür ederim.
Medyascope'da yayınımızın sonuna geldik. Nilgün Uzunhasanoğlu'yla Kanada'da yaşanan ekonomik gelişmeleri, salgından sonra yaşananları, devletin aldığı kararları, ekonomik paketleri, yardımları konuştuk. İzlediğiniz için teşekkürler.